Gel sen o zaman, gel gel bakayım kopya veriyor Ülke.
Gel güzelim gel.
Nasıl, eğleniyor musunuz? Tamam, kaça gidiyorsun? Beş. Çek bakalım Enes'e. Kolay bir soru senin için. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilk vahyin geldiği mağaranın adı nedir? Evet, başladığımız günden beri umduğumuzun üzerinde bir talep var. Öncelikle onu söyleyeyim. Çocuklarımızla kaynaşma anlamında, onlara dokunabilme anlamında güzel bir aktiviteyi e, imza attığımız için ben de memnunum, gururluyum. Çünkü çocuklarla o diyaloğu, köprüyü e, bu şekilde onları memnun ederek, bir araya gelerek, sevindirerek sağlayabiliyoruz. Çocuklarımızı biraz daha sosyal medyanın e, çirkinliğinden, o e, derinliğinden, dibi olmayan şeklinden kurtarıp biraz daha örfi e, ve ananevi geleneklerimize döndürebilmenin gayreti içerisindeyiz. Bu da önemli, yarınlarımız için önemli. Gelişmişten bugünün bağını kurabilmek için düzenlenmiş olduğumuz aslı gayesi olan bu olan programların sonuç verdiğini görüyoruz. İşin hediye kısmı, sonraki kısmı, o onun ödülü gibi ama onlara bıraktığımız iz daha kalıcı ve önemli olan da buydu. Ramazan boyunca bunu sağladığımızı düşünüyorum. İnşallah bundan sonra da geleneksel hale getirdik. Devam edecek bu tür programlar. Geçmişle geleceği bir araya getirmiş oluyoruz bu şekilde.
Buradayım.
He. Yahu Karagöz'üm.
Ee,
Ben şuraya gelir gelmez bir vaveyladır koptu.
nereden koptu?
Ne nereden koptu?
Ya mor Leyla koptu dedin ya, gideyim hemen yapıştırayım. Nereden koptu sen?
Mor
Ben sizin gibi küçük bir çocukken anne ve babamla ormanda yaşardım. Ormanda!